Yiğit Alp'in takip edilme görüntüleri. Şimdi
Benim takip edilme görüntülerim varmış gelen CD'nin içinde. Benim takip edilme görüntülerim. Acaba nerede takip edilmişim? Çok merak ediyorum abi. Bir dakika.
o
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Alp, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir olay oldu arkadaşlar. Bana 2-3 gündür çok değişik DM'ler geliyor. Seyyah kanalında Yiğit Alp Çavdar'ı ve Furkan Turan'ı İLLÜMİNATİ izliyor gibi bir video varmış. Bana DM'lerden hap atıyorlar. DM dediğim yani Instagram'dan mesaj atıyorlar arkadaşlar. Instagram adresimi de bilmiyorsanız şuralarda bir yerde Instagram adresim çıkacak. Takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Canlı yayınlar falan yapıyorum ara sıra, güzel oluyor. Neyse işte bana Instagram'dan bir sürü mesaj geldi arkadaşlar. Dediler ki Seyyah kanalına bak, Seyyah kanalına şey yap falan. Bu videoda Seyyah kanalından o videoyu izleyeceğiz ve tepki vereceğim. Diyeceğim ne olmuş falan filan, gerçekten bilmiyorum. Arkadaşlar şu an merakla izleyeceğiz. İlk defa video karşısında izleyeceğim. Hiç izlemedim. Video sakladım kendimi. O zaman hemencik başlayalım. Bu arada sanırım ilk defa kırmızı bir şey giyiyorum siyah dışında. Hani videolarda hep siyah giyiyorum ya. <laughs> Neyse şimdi videoya bakalım. Evet, şu anda videoya girdiğimizde İLLÜMİNATİ, Yiğit Alp Çavdar'ı ve Furkan Turan'ı gizlice takip ediyor. O gizli görüntülere ulaştık. Beni takip ediyor. İLLÜMİNATİ beni ve Furkan Turan'ı takip ediyor. Ben anlamadım abi. Bir dakika, bir dakika. Beni nasıl takip... Bir daha izleyelim, merak ettim abi. Bir dakika.
Merhaba. Seni grubumuza bekliyorum.
Benim eski videom.
Tüm dünyayı
Bana Illuminati'den mesaj gelen bir video vardı. Ben onu da şuralara bir yere koyacağım, orada görürsünüz. Illuminati'den bana mesaj geliyordu. Ve ben onu dikkate almamıştım. Şu anda Seyyah o görüntüleri aktarıyor videoya, bakalım bir.
ele geçirmek için cevabını söylemeden önce düşün. Kabul edersen ne olacağını, kabul etmezsen ne olacağını sorabilirsin. Kısa zaman içinde dönmezsen mesaja çok kötü şeyler olur demiş. Ve demek ki sessiz kalıyorsun. Sen de çoğunluğa hoş geldin. 12.05.2019 yazmış.
O benim eski videomu gösterdi şu anda. Allah Allah. Abi çok garip değil mi? Bir saniye. Çok merak uyandırdı şu an benim içimde böyle. Gerçekten bu video çok merak uyandırdı benim içimde.
Selam, ben Seyyah. Illuminati'yi duymuşsunuzdur. Bu örgütün faaliyetleri zaman zaman karşımıza çıkmakta.
Duydum.
Bunlara şahit olmuşsunuzdur. Hatta Illuminati'yi kullanıp şöhret olan insanlara da rastlamışsınızdır. Yeni dünya düzenini kurmak isteyen bu yapı dünyada tek güç olmak için sürekli çalışıyor.
Evet.
İnançların olmadığı, insanların sadece para, şöhret ve şeytanın isteklerini yaptığı bir dünya için sürekli bir çaba içerisinde. Bugün elimize çok ama çok ilginç görüntüler ulaştı.
Evet arkadaşlar, aynen öyle.
Daha önce Furkan Turan ve Yiğit Alp Çavdar'ın Illuminati'ye katılmaları için davet aldığını biliyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız kanallarında
Bana davet gelmişti Illuminati'den. Aynen öyle arkadaşlar, ama bakalım şimdi bir.
O videoları mutlaka seyredin. İşte o videolarda Illuminati'ye davet eden kişi Furkan Turan'ı ve Yiğit Alp Çavdar'ı yakından takip ettiğini söylemişti. İşte bize bugün isimsiz bir zarf içerisinde bir CD ulaştı. Zarfın içinden çıkan CD'de iki video görüntüsü karşımıza çıktı. O görüntüler Yiğit Alp'e ait. Yiğit Alp'in takip edilme görüntüleri. Şimdi
Benim takip edilme görüntülerim varmış gelen CD'nin içinde. Benim takip edilme görüntülerim. Acaba nerede takip edilmişim? Çok merak ediyorum abi. Bir dakika.
o görüntüleri
Illuminati'yi tanıtıyor burada. Illuminati'yi tanıtmasına gerek yok. Onu ilerletelim. Benim görüntülerime geçelim. Burada başlıyor galiba görüntüler arkadaşlar. Bir saniye.
adım adım seyredildiği o gizemli görüntüleri seyredelim.
Adım adım seyredildiğim görüntüler. Bu ben miyim? Aa, gizemli bir kişiden elimize ulaşan o Abi ben geçen bakkala gitmiştim geçen gece. Bizim mahallede bakkal, oraya gidiyordum. Bizim mahallede beni takip ediyorlar. Kim çekiyor lan bunları? Bunları kim çekiyor abi? Beni kim takip ediyor? İnanamıyorum. Abi bu ne? Ben ya arkadan gelmiş bir de. Böyle bir şey yok. Bu ne? Ananız birinizi babamın yatak odasında uyurken çekmiş. Babamın yatak odasında uyurken çekmiş ya. Cam açık uyuyorum ben arkadaşlar. Hava çok sıcak olduğundan dolayı. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok abi. Şu anda yemin ederim gözlerime inanamadım, biliyor musunuz? Ciddiyim, gözlerime inanamadım arkadaşlar. Bir dakika. Bu ben mi? Benim abi, bizim yatak odası burası. Demirlikler falan aynı. Ben anlam veremiyorum. Gerçekten anlam veremiyorum. Şu anda
Cidden çok ilginç. Furkan Turan da videosunda gece yaşadığı bir olayı mesajda okuyunca çok şaşırmıştı.
evet.
Demek ki birileri sürekli davet ettikleri kişiyi takip ediyor. Furkan Turan da Yiğit Alp de videolarda tam olarak Illuminati'den onlara ulaşan o meçhul kişiye kesin bir cevap vermemiş. Sonucunu cidden merak ediyorum. Nereye gidecek acaba? Ama tedbir almakta fayda var. Buradan iki YouTuber'a da
Aynen öyle. Tedbir almakta fayda var. Şu anda ben ne yapsam? Ne yapsam? Düşünüyorum. Videoyu kapattıktan sonra bu sefer polise gitsem inanırlar herhalde. Derim ki polis abilerim, beni birileri takip ediyor. Böyle böyle bir şeyler var. Allah Allah ya. Ananı satayım. Telefon çalıyor lan. Alo? Alo? Ne diyor ben anlamadım ki abi. Bir dakika hoparlöre vereyim. Ne diyor bu abi?
Ne dedi lan bu? Bir dakika, bir dakika, not alıyorum. Bir saniye. Telefonu yüzüme kapattım. Yine abi bak, bir şey dedikten sonra telefonu hep yüzüme kapatıyor. Bu klasik bir şey galiba. Ben anlamadım. Bir dakika dur. Yazıyorum hemen. Dur. Yazıyorum şuraya. Ne demekmiş? Şuraya not alayım da. Diyor ki İngilizce bir şeyler söyledi. Yabancı dilde bir şeyler söyledi. Ama arkadaşlar Türkçesini çevirdiğimde diyor ki sana yakında bir emanet gelecek. Bana yakında bir emanet gelecek. Benim evimi bilmiyorsun, yurdumu bilmiyorsun. Benim evime nasıl... Aa, biliyorsun. Sen beni yatak odasında nasıl izledin? Biliyorsun abi. Ben... Ne emanet gelecek lan? Ben ne emanet gelecek abi? Merakla bekliyorum biliyor musunuz? Biraz merak, biraz korku içerisinde bekliyorum ne geleceğini. Gelirken de videoyu açacağım, göstereceğim size ne gelmiş diye. Tamam mı arkadaşlar? Eğer gelirse açacağım videoyu, göstereceğim size. Ben cidden nasıl diyeyim ben size böyle, ben cidden şu anda böyle şok içerisindeyim. Beni nasıl izleyebiliyorsun? Beni nasıl takip edebiliyorsun sen? Ama şakadır galiba yani, Seyyah bana bir şaka yapıyordur abi. Seyyah bana şaka yapıyordur bence. Ben fazla inanmadım buna açıkçası. Açıkçası ben fazla inanmadım. Seyyah bana şaka yapıyordur. Ama Seyyah Konya'da oturuyor abi, ben İstanbul'da oturuyorum. Nasıl gelsin de çeksin? Ya bana biri şaka yapıyordur ya, ben inanmıyorum abi böyle şeylere. Yok abi ben inanmıyorum ya. Harbi inanmıyorum. Neyse Seyyah trolledin galiba kardeş. Bilmiyorum ama neyse. Teşekkürler videoyu buraya kadar izlediğiniz için. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorum atmayı unutmazsanız beni kocaman mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Vallahi azıcık korkuyorum, azıcık troll olduğunu seziyorum ama inşallah bir şey olmaz.